Merhabalar. Meyveler Seçim Yolunda Zihinsel ve Duyusal Gelişim Eğitim Setinin Faydamı Söyle, Eğlenerek Öğrenme Meyve Oyun Kartlarından biraz bahsetmek istiyorum. Bu set, daha doğrusu bu setin içinde yer alan bu materyal 34 adet karttan oluşuyor. 17 kartta meyve karakterlerinin isimleri ve yetiştiği ilin adıyla birlikte adlandırılmasıyla birlikte bilginin pekiştirilmesi hedeflenmiş. Bakın burada Ankaralı armut var, Manisalı ikiz kiraz kardeşler, Diyarbakırlı karpuz, Bursalı çilek. Bunlar hep Ebru Candaş markası adı altında okuyucularla ve çocuklarla buluşuyor. Bakın burada ben İstanbullu Canerik diyor. Faydaları ve hangi vitaminler yer aldığıyla ilgili bilgi söz konusu. Oyunlaştırılabilecek bir materyal, aynı zamanda bandrolü olan ISBN'si alınmış ve Candaş Eğitim Danışmanlık Yayıncılık'tan çıkan bir materyal. Devam edelim. Bu 17 kartta bilişsel alanın bilgi basamağı, kavrama ve uygulama basamağına davranış kazanımına yönelik öğrenmeleri gerçekleştirebilme, bilişsel gelişim, görsel hafıza gelişimi, doğru düşünme becerisi, algı, kavrama, analiz yeteneği kazanımı, dikkat konsantrasyon yeteneği gelişimi, bilişsel, duyusal, psikomotor gelişim, dil gelişimi, el göz koordinasyon gelişimi, aynı zamanda beyin jimnastiği, aile arkadaş ilişkilerinde sosyal etkileşim, ebeveyn çocuk arasında interaktif vakit geçirebilmek için bir katkısı var ve arkadaşça rekabet etme becerisi, çünkü oyunlaştırılarak kullanılan bir materyal. Bu da nerede? Meyveler Seçim Yolunda zihinsel ve duyusal gelişim eğitim setinin içinde edinin. Malum tatil sürecinde de çocuklarımıza güzel bir katkı olacak bir materyal.